Ah, benim de artık bir, bir iş yapmam lazım. Aha, buldum yapacağım işi. İşte çocuk bakmak. Evet. Tanıdığım birisi vardı ço- çocuğu olan. Evet, ona bakacağım. Tılılıt. Alo. Si- ben sizin çocuğunuza bakabilir miyim? Olur M.Ç.U, olur. Zaten ben ilgilenemiyordum. Sen bak. Tamamdır. Sizin yere geliyorum. Hadi bakalım. Oh, sonunda bir iş buldum. Umarım sonunda bana para verir. Haydi bakalım. Şöyle alalım. Şurada. Haydi bakalım. Bakalım çocuk neredeydi? İşte sonunda çocuk geldi.
Vay canına, siz M. Ç. U amca mısınız?
Evet, ben M.Ç.U amcayım. Haydi bakalım eve gidelim. Şöyle. İşte burasıydı benim ev. Haydi bakalım. Haydi çocuk gel. Mükmüş ismin. E, değil mi?
Evet, adım Müş.
Müş diyor. Daha konuşmayı yeni öğrenmiş bu çocuk. Hmm, kaç yaşında acaba? dört yaşında sanırım.
Evet, dört yaşındayım.
Haydi bakalım içeri girelim. Mük gel bakalım. Şöyle televizyon izleyelim seninle birlikte. Haydi bakalım. Şöyle açalım bir şeyler. Bu güzel mi? <laughs> Ha, bunu sevdin demek. Hadi bakalım birazcık izleyelim. Hayır. Baya komik bir çizgi filmdi. Haydi bakalım. Ha, bu çocuk birazcık uslu gibi görünüyor. Çok da abartılı değil, değil mi? Sanırım öyle arkadaşlar. Bunu dedikten bir dakika sonra. Ah, ben yatacağım. Ah, daha birazcık şurada dinleneyim. Bilgisayarımda da takılayım. Dur, bilgisayarım neredeydi benim? Bu evi daha yeni yaptım ben. Çok bilmiyorum. Haydi bakalım aşağı inelim. Sanırım aşağıdaydı. Burası tuvalet. Ben bu evi hiç bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle şuraya bakalım. Burada da bir şey yok. Tam burada ne var? Evet, hiçbir şey yok. Yuppi, ben burada zıplayacağım. Hayır, zıplama zıplama.
Yarım yapılda bir şeyler yapmaya çalışayım.
Bana ne, bana ne korkak.
Bak. Bana korkak deyip durma.
Ha.
Ezik M Ç A.
Hey, bana ezik deyip durma. Ah, çok sinirlendim.
Tamam M Ç U abi, sakin ol.
Adam olacaksın böyle mük. Haydi bakalım gidelim ya. Sinir etti sabahtan beri. Yatakta zıplayamayacağım, zıplamayacaksın diyorum sana. Korkak diyor bir de bana. Şu evi sıfırlayacağım ya, sonra evimi soyup soyup duruyorlar. Neredendi? Heh, tamam. Evim gitti. Haydi bakalım. Çünkü bu şu karşı evdekiler çok şey değilim. Bunlar kuduruyor burada arkadaşlar. Ben anlamadım. Neyse, zaten mahalledeki her yer ev neredeyse. Şöyle gidelim. Mük gel hadi dolaşak birazcık. Aqua Park'tan kayalım mı?
Olur.
Hadi bakalım Aqua Park'tan kayalım. Bayağı iyi bu. Şöyle kayalım. Uhu. Allah. Oh. Oh. Sırılsıklam oldum ya. Sen de sırılsıklam oldun. Ah, burada da küçük çocuklar var. Anaokulu. Neyse. Bu senin okulun burası değil mi? Evet, Brookhaven okulu.
Benim okulum burası.
Nasıl geçiyor? Sınavlardan kaç alıyor Mük?
Ee, otuz, yirmi, on.
Nasıl bunlar? Nasıl sonuçlar? İğrenç. Her neyse. Gidelim. Annem baban sana hiç kızmıyor mu?
Bazen.
Hmm. Tamam. Bu nasıl çocuk? Mük koymuşlar bir de ismini.
Ha.
Haydi bakalım şu, şunlara hiç güvenmiyorum ya ben şu, şu komşuya. Hadi bakalım gidelim şuradan. Şöyle dolaşalım. Bayağı hızlı. Hadi yarış yapalım. Uuu, ben senden daha hızlıyım mük. Bir de bana ezik diyorsun, korkak diyorsun.
Ha.
Birazcık seninle takılalım, sonra seni geri ailene vereceğiz. Zaten sen orada, onlar da rahat edemiyor. Onlar da sende rahat edemiyor çok. Ben seni evlatlık mı edinsem? Yok. İstemezler bence. Oh, bir anda yoruldum. Koş koş koş, hadi A V M'ye gidelim. Birazcık takılalım. Acıktın mı Mük?
Acıktım.
Hadi bakalım o zaman bir şeyler yiyelim. Pizza mı yiyelim, hamburger mi? Ha, bakalım. Yukarıda şey hamburger var.
Buranın pizzaları iğrenç. Ben yukarıdaki hamburgerde yerim.
Haydi bakalım. Buradaki McDonald's'tan yiyelim. Siparişimizi söyleyelim. Tamamdır. İşte burada hamburgerimiz.
Alalım. Hmm, çok leziz gözüküyor. Oturak şuraya hadi gel. Eh, hadi şuraya koyalım. Sana da koyalım. Hmm, çok leziz. Nom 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 nom. Affedersin Mük. <laughs> Neyse, sen çok yiyemedin aslında her neyse ama ben bayağı yedim. M Ç U çok acıkmış arkadaşlar, deliler gibi. Aa, sinema izleyelim mi? Bugün çok güzel bir sinema var. Evet.
Evet, izleyelim.
Sana da dur patlamış mısır alalım. Haydi bakalım. Yiyelim birlikte patlamış mısırları, film izleyelim. Haydi. Go go go. Haydi bakalım. Film o bayağı güzel. Hmm, polisi çağırdım şimdi ya. Herkese yok edeceğim. Evet, tutuklamaya hazırım. Ben de o hırsızı yok etmeye hazırım. Ama tecrübeli olmalıyız. Çünkü onlar çok korkunç. O film bayağı güzeldi de birazcık da saçmaydı. Hırsızlarla polisler birbirleriyle savaştı. Bu neyi saçma yani? Ben bir şey anladıysam ne olayım? Hadi bakalım. Koşalım. Yeni araba alacağım ben. Evet. Şöyle araba alalım şuradan. Arabalar buradaydı. Ne alsam? Şunu alacağım. Tamamdır. Bu araba baya güzel. B M W. Haydi bakalım. Bindik arabaya. Birazcık turlamaya ne dersin? Haydi bakalım, hızını arttıralım. Haydi bakalım, şunu da şeyini arttıralım. Hu hu. Çok eğlenceli. Düt dürüt düt dürüt dürüt düt dürüt dürüt düt dü. Düt dürüt düt dürüt dürüt düt dürüt dürüt düt dü. Düt dürüt düt dürüt dürüt düt dürüt dürüt düt dü. Düt dürüt düt dürüt dürüt düt dürüt dürüt düt dü. Haydi bakalım şuradan gidelim.
Yuhu, çok eğlenceli M Ç U amca. Sen sana korkak dediğim için özür dilerim.
Ben de seni affediyorum da arabalara çarptık. Allah, nerelere girdik. Nerelere girdik, nerelere. Şuradan çıkmamız lazım. Yoksa adam beni evinden banlar. Durduk yere hem de. Neyse şuradan gidelim. Ve yine başladık, döndük, gittik. Her yere geldik ve en başa geri döndük. Hadi bak. Aa, oyun alanında dondurma yiyelim bir. İlk önce dondurma yiyelim, sonra oyun alanında eğlenelim mi?
Olur.
Haydi bakalım. Ben şu dondurmadan alacağım. Sen hangisinden alacaksın?
Ben de şundan alacağım.
Haydi bakalım. Al, verdim sana dondurmanı. Ben de bundan yiyeceğim. Hmm, çok lezizmiş. Tamamdır. Yedik bitirdik dondurmaları. Hadi bakalım gidelim şimdi.
Arkade. Sen bitiremedin dondurmanı. Son çok bir ısırık kalmış, ben de onu yedim. Hadi bakalım birazcık şey yapalım. Uhu, çok eğlenceli bu.
Evet baba, babacığım. Baba sen olur musun?
Ama annem baban buna izin vermez.
E, doğru unuttum. Ha.
Ah, bayağı eğlenceli. Oh, bayağı güzeldi. Haydi bakalım. Sana geri şey seni sana geri babanı verelim, hadi bakalım. İşte getirdim çocuğunu beyefendi. Ya o çocuğum bayağı eğlenmişsin görüyorum da.
Evet babacığım.
Haydi bakalım şöyle geri verelim çocuğu. Hadi bakalım. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Haydi bakalım görüşürüz. Bir de onun babası asker arkadaşlar. Hadi bakalım şöyle gidelim. Ah, birazcık Luna Park'a gitmek istiyorum. Evet arkadaşlar, M Ç U Luna Park'a geldi arkadaşlar. Birazcık takılmaya karar verdi M Ç U arkadaşlar. Ve arkadaşlar eğlenmeye hazır M Ç U arkadaşlar. Haydi bakalım en öne binecek. Allah, binemedim ki. Bin, binemiyorum. Ha, bindim sonunda. Haydi bakalım birazcık turlamaya hazır ol M Ç U. Artık sen hak ettin. Bayağı yoruldun. Birazcık da Luna Park'ta eğlen değil mi? Allah! Çok eğlenceli bu arkadaşlar. Ha! Şöyle eğlenelim. Uhu! Sağdan ve soldan video çıktı. Onlara dokunmayı unutmayın. Harika M Ç U.